Gençliğine doyamadı benim kardeşim. Kara topraklar doyacak ona. En küçüğümüz de o. Göz bebeğimiz de. Dayanmak çok zor ağam bu acıya.
İlyas'ımızın bedeni toprak olacak ama ruhu şad olacak aslanımın.
Ağaları kanını yerde komayacak benim kardeşimin.
Bırakır mı hiç? O Don Diego'ya dünyayı dar etmez mi?
Ah, benim kardeşim kara topraklar altında yatar. O Don Diego da bu toprağın altına girmeden durmak oturmak haram bize ağam.
Casusları saldım etrafa. O Don Diego'nun nerede olduğunu bulacaklar. Yerin yedi kat dibine de girse bizden kaçamaz. Gayrı ona ölümden başka kurtuluş yok.